Merhaba Özge Yağız hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'dan yine muhteşem ve harika paylaşımlar geldi. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan, herkesin beğenisini toplayan Özge Yağız'ın sosyal medya paylaşımları gündem oldu. Harika fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan Özge Yağız'ın bu aşk dolu yepyeni görüntüleri video şeklinde sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz. En son ve en yeni paylaşımlar için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşçakalın.